Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Eski Mega Altın, yeni Mega Altın, eski 1 milyar ödül yağmuru, yeni 1 milyar ödül yağmuru. Birer tane bunlardan kazıyacağız. Ne yapıyor toplamda? 350, 400, 500, 600 lira. Bakalım hangisi karlı olacak. 17, 24, 11, 23, 1, 12, 27, 13, 8, 29, bir 29 daha, 14, 9, 6, 3, 7. Galiba ikisi de karlı olmayacak. 15, 28, 10, 22, 19, 4, 5, 2, 26, 25. Evet, buradan 200 lira çıktı. Eski Mega Altın 200 lira. 12, 5, 29, 9, 6, 16, 10, 20, 36, 27, 23, 7, 25, 28, 17, 8, 33, 13, 36, 15, 16 var. 19, 21, 31, 34, 2, 23, 14, 14 de yok. 26, 39, 13, 30. Bu boş çıktı. Şu, evet, eskiyi kazıyoruz. 1 milyar ödül yağmuru. 9, 16, 17, 10, 2, 22, 19, 33, 43, 8, 41, 39, 45, 23, 6, 40, 34 <clears throat> ve 44, 36, 11, 28, 14, 31, 24, 21, 26, 17 çıktı. 150 lira. 38, 4, 35. Eski mega altın 200 lira. Neredeyse kendini amort etti. Bir 50 lira kar. Bu da kendini kurtardı. 150 lira da buradan. Yeni mega altından bir şey çıkmadı. 9, 36, 31, 10, 12 ve 22. 21, 46, 8, 40, 18, 33, 14, 32, 43, 20, 30, 27.
4 1 44 11 13 41 29 16 23 35 37 6. Evet, eskilerde ikramiye bulduk. Yeniler boş. Şimdi bu yeni 1 milyar ödül yağmuru. Şu da yeni mega altın. İkisi boş. Eski 1 milyar ödül yağmuru 150 lira. Yeni mega altın eski mega altın 200 lira. Toplamda 350 lira ikramiye bulduk. 250 lira zararımız var. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.